İyi günler arkadaşlar. Karışım problemleri konumuzun son videosuyla karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Bu soruyu size ödev bırakmıştım. Bunu hemen çözelim. Diyor ki ağırlıkça %70'i şeker olan un şeker karışımından x kilogram. Bak %45'i şeker olan başka bir un şeker karışımı ise y kilogram alınarak %65'i şeker olan yeni bir karışım elde edilecektir. Arkadaşlar mesela şunu düşünün. Bir çorbadan mesela bir kaşık da alsanız 10 kaşık da alsanız tadı değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Yani yüzdesi hiçbir zaman değişmez miktarının. Hani burada diyor ya x kilogram alınacak diyor. Bunun yüzdesi de arkadaşlar un şeker karışımından bundan alınıyorsa gene %70'tir arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Ve %45'i şeker olan başka bir un şeker karışımından ise y gram alınacakmış. Y kilogram. Bakın bu y kilogram, bunun yüzdesi de arkadaşlar gene %45 olur. Yani tamamının yüzdesi neyse aldığımız miktarında olur. Mesela tuzlu bir su yapın arkadaşlar. Bir damlasındaki tuz oranı da aynıdır. Yarım bardak su içseniz gene aynı tuz oranını hissedersiniz. Değişmez. Yani miktar arttı diye daha tuzlu oldu olmaz. Onun gibi buradaki yüzdeler değişmiyor. Tamam, devam edelim. %45'i şeker olan başka bir un şeker karışımı Y kilogram alınarak ne oluyormuş? %65'i şeker olan, bakın %65 oluyor artık. %65 şeker olan yeni bir karışım elde edilecektir. Buna göre X Y'nin kaç katıdır? Yeni karışım miktarını buluruz. X artı Y. Şimdi arkadaşlar buradan sonra kap yöntemiyle yapalım. Yüzde ile ağırlığı çarpacaktık. 70 çarpı X artı 45 çarpı Y eşittir 65 çarpı X artı Y. Yani 65x artı 65y. Bakın bu çarpmada artık öğrendiniz. Parantez vardır. Birinci terimde ve ikinci terimde çarpılır. Onu biliyorsunuz artık. Bakın 65x'i buraya atalım. 70x'ten çıkarsak 5x kaldı. Eşittir. 45y'yi de buraya atalım. Eksi olarak geçecek. 65y'den çıkarsak da 20y olur. Bunları 5'e böldüm. Burası 1, burası da 4. X eşittir 4 çarpı y oldu arkadaşlar. Yani x y'nin kaç katıdır? 4 katı olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız da 4. Gördüğünüz gibi aslında orta zor düzey görünümde bir soru ama bu yöntemle kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi bu soruya bakalım. Şeker oranı %25 olan 45 kilogram un şeker karışımı 4/5'i, şeker oranı %50 olan 14 kilogram un şeker karışımı tamamı karıştırıyor. Yeni karışım şeker oranı nedir? Gene aynı kap yöntemiyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın karıştırıyor dediği zaman topluyorduk. 3 tane kapımızı yazdık. Şeker oranı %25 ise bunun da hala %25. Bak bu 45 kilogram 4/5. Bu KPSS'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Bak 45'in 4/5'ini buluruz. 5'e böldüm 9. 4 kere 9 36. Yani bundan 36 gram kilogram mı? Evet, kilogram alıyormuşuz. Biraz önce dediğim gibi bak yüzde değişmiyor. Şeker oranı %50 olan 14 kilogram.
Un şeker karışımı tamamı karıştırıyor. O zaman bak toplam kaç kilogram olur arkadaşlar? Hemen bunu yazalım. 36, 14 daha 40, 50. 50 kilogram bunun tamamının oranı. Yeni karışım yüzde oranını soruyor. Hemen bildiğimiz gibi yapıyoruz. 25 ile 36'yı çarpacağız. 36 çarpı 25 artı 50 çarpı 14 eşittir 50 çarpı x. Artık arkadaşlar buradan sonrasını size bırakıyorum. Bunları çarpıp toplayacaksınız. X'i böleceksiniz. Bu kolay. Bir de şunu da hatırlatmak istiyorum. Bazen sorularda ne oluyor biliyor musunuz? Bakın şeker oranı %25 olan diyor ya, diğerine un oranı diyor. Mesela bunda un oranı %50 olsaydı şeker oranı da %50 olurdu. Ama bakın un oranı %30 olan deseydi, tamam mı arkadaşlar? Şeker oranı nedir? %70'tir. Hani bu bundan çıkaracaksınız arkadaşlar. Tamamını %100 olduğundan dolayı %30'u unsa %70'i şekerdir. Mesela diyor ki tuzlu sularda %25 su oranı dediği zaman. O zaman %75'te tuz oranı olur arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. İkisi de aynı oran cinsinden olması lazım. Hani birisi tuz oranı, birisi su oranı. Burada kap yöntemini yapamazsınız. Onu da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ya bugüne kadar bu şekilde gelmedi soru ama gene gelebilir. Yani sizi düşürmek için sorabilirler. Buna da dikkatli olun arkadaşlar. Bir tatlıcı şeker oranı ağırlıkça %30 olan bir şekerli su karışımına şeker oranı değişmeyecek biçimde 45 gram şeker ve bir miktar su eklemiştir. Buna göre tatlıcı bu karışıma kaç gram su eklemiştir arkadaşlar? Bakın şimdi burada diyor ki şeker oranı ağırlıkça %30. O zaman ne değişmeyecek biçimde? Bak şeker oranı değişmeyecek. Bak şeker oranımız şeker, tamam. Altını çizelim. Şeker oranı ağırlıkça %30 olan bir şekerli su karışımına. Şimdi şekerli su karışımı ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Şeker oranı değişmeyecek biçimde. Bak buna X diyelim arkadaşlar. Ne ekliyormuş buna? 45 gram şeker. Bakın şeker oranı nedir arkadaşlar? %100'dür. Bak bu 45 gram ve bir miktar da su ekleniyormuş arkadaşlar. Bak suya da Y diyelim arkadaşlar. O zaman su Y olursa ne olur? Bak bunun da oranı 0 olur arkadaşlar. Çünkü suda şeker yok sadece ve bir miktar su eklenmiştir. Bak, şeker oranı değişmeyecek biçiminde diyor. Şeker oranı değişmiyorsa o zaman ne olmuş? %30 olacak gene oran. Toplam karışımda ne olur arkadaşlar? Bak 45 artı X artı Y oldu. Umarım anlaşılmıştır. Bakın X kilogram şey var. Şeker oranı vardı. Buna bakın ne ekleniyor? 45 gram %100 oranda yani şeker ekleniyor ve Y gramda su ekleniyor. Suyun da yüzdesi sıfırdır. O zaman bak yapalım bak şimdi 30 çarpı X artı 45 çarpı 100 ne olur? 4500 artı 0 çarpı Y eşittir. Bakın 35 ile bunu çarpacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar 45 çarpı 30. Bakın hepsini de çarpıyorum. Artı 30 çarpı x artı 30y. Burada iki bilinmeyen olduğundan arkadaşlar korkmayın. Muhakkak götürecektir. Bakın dediğim gibi bak 30x var, 30x var. Gidecektir bunlar zaten. Ona göre ayarlarlar soruyu. O zaman bakın ne oldu burası? 45 ile 30'u çarpsam 3 kere 5 15'in 5'i 3 kere 12 13 135 bir de 0 var 1350. O zaman bakın 4500 eksi 1350 eşittir 30y oldu arkadaşlar. Şuradan burada 30y kaldığına göre. Şuradan devam ediyorum. Bunu buradan çıkardığımız zaman ne olur? 150 desek 1500. 1500 3000 eder. 3150 eşittir 30y oldu. Bunları sadeleştirdik arkadaşlar. 315'i de 3'e böldüğüm zaman cevabı buluruz. 3. Burada ne oldu arkadaşlar? 3 kere 5 15 105. Yani cevabımız da 105 olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde bunu da yapıyoruz. Evet. Son 3 sorumuz. Hemen yapalım. Hızlanmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu diyor ki A kabında ağırlıkça %30 tuz içeren 2 kilogram. B kabında ise ağırlıkça %10 tuz içeren 1 kilogram tuzlu su bulunmaktadır. A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak karıştırılmış. Sonra da B'dekinin yarısı A'ya alınarak karıştırılmıştır. A'da son olarak elde edilen tuzlu suyun ağırlıkça oranı kaçtır? Bunu yüzde olarak yapalım arkadaşlar. Şimdi bak bir A var bir de B var arkadaşlar. Bak ağırlıkça %30'u tuz olan 2 kilogramdır diyor. Bak 2 kilogramın %30'u nedir arkadaşlar? Bak gram cinsine yapalım. Bak 2000'in %30'unu bulalım arkadaşlar. 2 sıfırlar gitti. 2 kere 3 6. 600 gram. Bak 600 gram ne var burada? Tuz. O zaman ne kadar su olur arkadaşlar? Bak bu kapta 1400 gram su olmaz mı? Çünkü bak gerisi de su olacak. Sonra B kabına bakalım. B kabında ağırlıkça %10 tuz içeren. Bak 1000 gramın %10'u tuzsa 100 gram tuz. 900 gram da nedir arkadaşlar? Sudur. Bak bunu da unutmuyoruz. Bulunmaktadır. A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak. Şimdi arkadaşlar bakın bu tuzlu suyun yarısı B'ye alınıyor. O zaman bak A artı B ne oluyor? Karıştırılmış. Bak 600 gram tuzdan 300 gram tuz gelir buraya. Bak 900 vardı. 300 daha ekleyeceğiz. Yani 900 artı 300 eşittir 1200 tuz oldu bu kapta. Sonra 1400 su vardı. Bunun yarısı gelecek. 700 artı bir de 100 gram. Ha bu tuzu yanlış yaptık herhalde. Şunu hemen siliyorum arkadaşlar. Bakın tuzla tuz ekleyecektik. 600 gramın yarısı 300 lira. 300 gram tuz artı 100 gram tuz ekleniyor. 400 gram tuz oluyor. Bak 1400 gram suyun yarısı ekleniyor. 700. Burada da su 900 daha vardı. 1600 gram su oldu yeni kabımızda. Tamam arkadaşlar. 400 gram tuz, 1600 gram su. Sonra diyor ki bakın adım adım gidiyoruz. Sonra da B'dekinin yarısı A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak karıştırmış. Sonra da B'dekinin yarısı da A'ya alarak karıştırmıştır. Bak artık bu yeni B oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Yeni B'miz oluyor. Bunun yarısı da A'ya alınacak arkadaşlar. Ama A'da ne kaldı? Bak şimdi son hallerini yazalım. A ve B. Bak bunların yarısı alındı ya. 300 gram tuz kaldı. 700 gram da su kaldı arkadaşlar burada. Şimdi bunların yarısı eklenecek. Bak B'dekinin yarısı. Yeni B'de buydu. Yani 400 gram tuz, 1600 gram da su. Bak bunun yarısı eklenirse buraya ne olur? 400'ün yarısı 200 gram daha tuz eklenecek buraya. 1600'ün yarısı nedir? 800 gram daha su eklenecek. Biraz karışık gibi oldu ama umarım anlamışsınızdır. Aslında bir şey yapmıyoruz. Yani tuz ve sulu oranlarını topladık ve çıkarıyoruz, topluyoruz. Başka bir şey yok. Bak tuzları topladım. 300, 200, 500 oldu. Tamamını bulalım şimdi arkadaşlar. Bakın 700, 300 daha 1000 oldu. 800, 200 daha 1000 oldu. 2000 oldu. Yani bak bunu sadeleştirirsek bak 1 0 attım 1 0. 2'ye böldüm 25, 2'ye böldüm 100. Bak %25'te cevabımız oldu arkadaşlar. Yani tuz ve su oranını ayrı ayrı bulup 2'ye böldüm, 10'a aktardım. Sonra en son halinde aktarmış olduk. Zor bir soru ama umarım anlamışsınızdır. %30'u şeker olan 40 gramlık şekerli suya 7 gram şeker ve 3 gram su eklenirse yeni karışım şeker oranı nedir? Şimdi arkadaşlar bak 40 gramın %30'unu bulalım. 40 çarpı 30 bölü 100. 12 gram şeker varmış. Hemen bunu yapıyorsunuz. Bakın şekeri bulduktan sonra suyu da bulmanız lazım. 40'tan 12'yi çıkarsam kaç kalır arkadaşlar? 28, 30, 40. 28 gram da su varmış. Buna ne ekleniyor şimdi? Bak 7 gram şeker. Bak buraya şeker 7 gram şeker. 3 gram da su ekleniyormuş. Artı 3 gram su. Bak toplam ne olur o zaman burası 19 gram şeker. Burası ne oldu arkadaşlar? 21 gram su oldu. Toplam ne olur? Bakın 21 ile 19 toplarsak da 40 gram karışım. Tamam, bitti artık sorumuz. Yeni karışım şeker oranı. Bak şeker oranı dediği zaman neydi? İstenileni yukarı yazıyorduk. Bak şeker bölü tüm karışım 40, 19 bölü 40. Bunu yüzdeye hesaplamak için arkadaşlar bakın bu payda 100 diyelim. Bunu da x diyelim. Bu yöntemde göstermiş olayım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 1900 eşittir 40x oldu. Bu sıfırla bu sıfır gitti. 190'ı 4'e böleceğiz arkadaşlar. Ne olur bu da? Bir 2'ye bölelim. 50, 95. Şeker oranı yüzde kaç olur demiş. Bir işlem hatası mı yaptık acaba diye bakıyorum. 12, 19. %30'u 40 gram şekerli suya, tamam. 12 gram şeker var.
Tamam, o zaman burada ne kadar var? 28. Şıkları yanlış yazmış olabilirim. 7 gram şeker ekleniyormuş. 3 gram su eklenirse. Tamam. 19 gram. He, yanlış yapmışım arkadaşlar. Burası 31. Bakın 28'e 3 toplayacağız. 31. Bazen oluyor böyle. Toplamda 50 oldu. Bu sefer soru daha da kolay oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman şeker oranı ne oluyor? Bakın 19 bölü 50. 19 bölü 50. 2 ile çarparsak da 38 bölü 100 oluyor arkadaşlar. Vaktim olmadığı için bu soruyu daha önceden çözemiyorum. Bazen işlem hatası yapıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar ama hemen telafi ediyoruz. Hemen bu soruyla devam edelim. X ve Y sıvılarına oluşan bir karışımın bulunduğu bir kaptan sadece X sıvısının hacim kaybı olmadan ayrıştırılarak, şimdi X artı Y varmış. Buradan bu da KPSS'de çıkmıştı. 2013'te çıkmış olması lazım. X sıvısından hacim kaybı olmadan X sıvısını hacim kaybı olmadan ayrıştırarak başka bir kaba aktarılan bir düzenek kuruluyor. Bu düzenek sabit hızla 2 dakikada 10 mililitre. Bakın 2 dakikada 10 mililitre X sıvısı ayrıştırıyor. Hacimce 3 bölü 5'i Y sıvısı olan bu karışımdaki X sıvısı, bakın 3 bölü 5'i Y'ymiş. Bunun tamamı arkadaşlar 10x olsun. Pardon, 10A olsun, tamam mı? Bak 3 bölü 5'ini bulalım. 5'e böleceğiz, 2 ile çarpacağız. Yani 3 bölü 5 6. Bak 6A'sı Y ise arkadaşlar geri kalan 4A'da X'miş. Bak hacimce 3 bölü 5'i Y'ymiş. Bunun tamamı bak 6 bölü 10 3 bölü 5 tuttu. Yani şöyle yaptım. 10A'yı 3 ile çarpıp 5'e böldüm arkadaşlar. Burası 2 oldu. 6A Y. Bu karışımda X sıvısı 1 saatte tamamen. Bakın 60 dakikada tamamen boşalıyormuş. O zaman arkadaşlar ayrılıyormuş. Bak 2'den 60'a geçtiyse 30 kat. Burası da 10'dan 30 kat daha giderse arkadaşlar X eşittir 300 mililitre değil midir? Yani şu 300 mililitreymiş. Ayrıştırarak diğer kabaklarla buna göre karışımdaki Y sıvısı miktarı kaç mililitredir? Şimdi bak 4A 300 ise 6A nedir diyor. Bunu soruyor bize. O zaman burada bak sadeleştirme yaparsam ne olur arkadaşlar? 2'ye böldüm. 2A eşittir 150 oldu. Bize ne 6A'yı soruyordu. Yani bak bunu 3 ile çarpalım 6A, 3 ile çarpalım 450. Bu da 450 olur arkadaşlar Y sıvı miktarı. Yani toplamını bulduk. 10A dedik cinsinden. 3 bölü 5'i Y ise 6A'sı Y, 4A'sı da X olur dedik. 2 dakikada 10 mililitre oluyormuş arkadaşlar. O zaman 60 dakikada 300 mililitre ayrıştırılır. Yani X kısmı 300 ise Y'sini de bulmuş olduk. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.